Vanlı iş adamlarından Van Spor'a destek. Geçtiğimiz ay İstanbul Esenyurt'ta kurulan Çiçeği Burnu'nda Van ili ve İlçeleri İş Adamları Yardımlaşma Dayanışma Derneği Başkanı Fesih Dilekli ve yönetimi Van Spor'u deplasman maçında yalnız bırakmamak için 20 kişilik bir heyetle Aydın Nazilli'ye giderek tribünlerden takımı destekledi.
Dilekli ve yönetimi TFF 2. Lig Kırmızı Grup mücadele eden Van Spor futbolcuları ve teknik heyeti ziyaret ederek başarılar diledi.
Ben ve başkanlarım, yönetim kurulumuz bu akşam Aydın ve Van Spor maçını izlemek üzere hepimiz derneğimizde toplanarak, şimdi bazı arkadaşlarımız yoldalar, onları da alarak inşallah yolcumuza devam edeceğiz. Yarın inşallah güzel bir sonuçla Aydın'da ayrılmayı düşünüyoruz. Biz de Van Spor, Van halkı olarak maçımızı ve sporcularımızı desteklemek amacıyla böyle bir karar aldık yönetim kurulu olarak. Size çok teşekkür ediyorum. Dedik ya inşallah güzel bir sonuç olarak dedik, orada ayrılmayı düşünüyoruz.
Geldiniz. Bugün Aydın'da, Nazilli'de bizi yalnız bırakmayan bütün Vanlı hemşehrilerimize, taraftarlarımıza, İstanbul'dan, Aydın'dan, İzmir'den, Bodrum'dan, Van'dan gelen tüm taraftarlarımıza, arkadaşlarımıza, misafirlerimize sonsuz teşekkür ederim. Bugün çok güzel oldu. Bugün bütün takımı, teknik heyetimi, herkesi kutluyorum. Çok şükür bugün maçımızı aldık. İkinde 2'de 2 yaptık. Çok gol kaçırdık. Daha da iyi olacak. Bu takım inşallah bu sene şampiyon olacak. Bu takım da gittikçe oturuyor. Hedefimiz şampiyonluk. Allah bize kaza bela vermesin inşallah. Her şey gönlümüzce olur.
Bu sonucu bekliyor muydun?
İnşallah tabii ki bekliyordum. Beklediğimiz bir sonuçtu. Çok gol kaçırdık. Çok pozisyonlara girdik. Daha da iyi olacak. İnanıyorum takıma, güveniyorum. Kendi ekibime, kendi takıma, yönetimime, teknik heyetime. Ben buradan bütün herkese çok teşekkür ederim. Taraftar gruplarımıza, bu biletlerden dolayı, sıkıntılardan dolayı gelemediler ama her zaman bizim yanımızda taraftar grubu ve taraftar grup başkanlarımız. Bütün şehrime, camiam adına herkese çok teşekkür ederim. Bugün Van İş Adamları Derneği Başkanı Sayın Fesih Dilekli ve yönetimine sonsuz teşekkür ediyorum. Bugün bizleri yalnız bırakmadılar. İstanbul'dan buraya geldiler. İki otobüsle herkese sonsuz teşekkür ederim. Esenyurt Belediye Başkanımıza ve Belediye Başkan Yardımcımıza Sayın Ahmet Özel ve Orhan Öz'e çok teşekkür ederim. Bugün bizleri İstanbul'daki taraftarımız da burada araç tahsis ettiler. İki tane araç bize yalnız bırakmadılar. Herkese sonsuz teşekkür ederim. Başarmak, başarmak, inanmak en doğrusudur. Bizi başarıyoruz, inanıyoruz. İnşallah başaracağız. Çok teşekkür ederim.
Rakip takım da bu arada çok centilmen.
Onlara da çok teşekkür ederim. Özellikle Şahin Başkan ekibine bizleri bugün kırmadılar. Bütün kapılarını bize açtılar. Sonsuz teşekkür ederim. Şahin Bey'le yıllardan beri dostluğumuz vardı. Herkese çok teşekkür ederim. Herkesin emeğine sağlık. İnşallah her şey başladığımız gibi olacak. Sene sonu şampiyonumuzda hep beraber şehrimizde, takımımızda beraber kutlayacağız. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya biz bu yıl iyi bir kadro oluşturduk. Yönetim kurulumuza, başkanımıza teşekkür ediyorum. Maçta da izleyenlere keyif verdiğimizi düşünüyorum. Sadece oyunun içinde kaldık. Enstantanesi, pozisyonu bol bir maçtı. Daha fazla değerlendirebileceğimiz pozisyonlar vardı. Kaleciler harika kurtarışlar yaptı. Rakibimiz de genç bir takım. Onlara da başarılar diliyorum. Biz güçlenerek devam ediyoruz. Bu hafta biraz daha üzerine koyduk geçen haftaya göre. İnşallah bundan sonraki haftaları da kayıp.
Bir maçtı. 2-0 veya da 3-0 diye ben zaten arkadaşlara anlattım bunu. Müjdat Çelik Başkanımızın söylediği gibi gerçekten güzel bir maç oldu. Biz çok güzel oynadık ama biz bayağı bir gol kaybına uğradık. Ama çok centilmen bir maç oldu. Sakin, sessiz bir şekilde. Nazilli Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Taraftarlarına da herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Çok güzel bir keyifli bir maç izledik. Şimdi biz yönetim olarak tekrar İstanbul'a döneceğiz inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, yani mutlu bir şekilde İstanbul'a
Evet, çok güzel bir şekilde ayrı, yani bizim beklediğimiz sonucu aldık. Öyle diyelim. Bugünden sonra da Van Spor'umuzu asla yalnız bırakmayacağız. Komple yönetimimizle beraber.
Sağ olun.
Da kayıpsız kapatır.
Van Spor'da bir kan değişikliği oldu yönetiminde. Yani oyuncuları izledim. Özellikle ilk defa izledim. Çok mükemmel Van Spor'un oyuncuları.
Evet,
Onun için ben başta Başkanı Erol Bey yönetimini kutluyorum, tebrik ediyorum. Gökhan Bey'i özellikle tebrik ediyorum. Bu şekilde gidersek tahminim yani şampiyon olacağız.
şampiyon olacağız. İnşallah.
İnşallah öyle bir durum vardır yani. Gözüken o yani.
Bekliyor muydunuz bu sonucu?
Yani bekliyordum tabii. Yani bu sonucu bekliyordum.
Yani ben stada girdim.
Yani Nazilli Spor'un arkadaşı benim can dostum Şahin Bey. Çok eski tanışırız Şahin Bey'le. Yani biraz üzüldük Şahin Bey'den dolayı ama yani bekliyorduk. Olacağı buydu.
Olur, top durumu.
Van Spor önünde kimse dayanamayacak bu işte yani.
Evet.
<laughs> Yani iyi oynayan, güzel oynayan kazanır.
İyi oynayan, güzel oynayan kazandı diyorsun. Evet.
Ben Nazilli Spor'un başkanına, yönetimine teşekkür ediyorum. Seyircilere teşekkür ederim.
Evet, gerçekten misafirperverlikten dolayı.
Çok güzel misafirperverlik yaptılar bize.
Evet.
Çok ağırladılar. Çok memnun olduk. Çok mutlu olduk. Onlar da inşallah Van'a geldiğinde Vanlılar da misafirperverdir.
Evet.
Vanlılar bir şeyin kıymetini bilirler. Hani bir kahvenin 40 yıllık hatırı olur derler ama Vanlıların yanında 40 yıllar ömür boyu hatırı olur.
Evet.
Onun için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Müjdat abi bizim bütün duygularımızı dile getirdi. Biz çok heyecanlı gelmiştik. Çok heyecanlı gidiyoruz. Böyle değdi. Yorgunluğumuz falan kalmadı. Ayrıyeten Nazilli Spor Başkanı'na ve taraftarlarına çok teşekkür ederim. Çok centilmenlerdi. Hep iç içe beraber maçı izledik. Umarım ki bundan sonraki Türkiye'de oynanan liglerdeki maçların hepsi böyle neşe, kardeşlik, birlik ve beraberlik içinde geçsin. Size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Maç deyince kardeşlik. Kardeşlik kazanıyor. Maç önemlidir. Kardeşliği simgelediği için güzel bir maç oldu. Van Spor için iyi bir sonuç oldu. Birliği, beraberliği, kardeşliği. Nazilli Spor'u da centilmence bir şekilde Van Spor'la oynadı. 3-0 beklemiyorduk ama çok güzel oynadılar. Başarılar diliyorum. Van Spor'da inşallah şimdiden sonra da daha iyi başarılara imza atacak. İnşallah şampiyon olacak.
Çok teşekkür ederim.
Van Spor'u tebrik ediyoruz. Van İş Adamları Dernek üyesiyim. İstanbul'dan destek vermek için geldik. Dolayısıyla bütün Vanlılardan, bütün herkesten Van Spor'umuza destek vermelerini istiyoruz. Spor birliktir, kardeşliktir. Sporun dini, mezhebi, ırkı bir şey yoktur. Spor birleştirici bir etkendir ve dolayısıyla Van Spor, Van Spor gibi bir değerimize sahip çıkarak yönetime destek verip daha güzel bir yerlere gelmeleri tekrar tebrik ediyorum. Başarılar.
Teşekkür ederim. Çok
Öncelikle spor centilmenliktir. Hak eden kazanır. Burada da çok iyi karşılandık. Her iki tarafa da teşekkür ederiz. Başkanlarımız zaten gereken bütün konuları anlattılar, söylediler. Çok söyleyecek bir şey de bırakmadılar bize. Bizim tek hedefimiz bu sene Van Spor'u birinci ligde görmek.
PTT Ligi'nde görmek istiyoruz. İnşallah o hedeflerimize de ulaşacağız. Bundan sonra da yalnız bırakmayacağız takımımızı. Herkese teşekkür ederim. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
TFF 2. Lig'de mücadele eden Van Spor'a destek ziyaretinde bulunan Van ili ve İlçeleri İş Adamları Yardımlaşma Dayanışma Derneği Başkanı ve yönetimi Van Spor Başkanı Erol Temel'e başarılar dileyerek her zaman takımın yanında olacaklarını söylediler.
Van Spor Başkanı Erol Temel ise Vanlı iş adamlarına, İstanbul'dan Aydın Nazilli'ye kadar gelip Van Spor'u yalnız bırakmadıkları için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum, dedi.